Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CubeCraft serverında Egg Wars oynuyoruz. Hadi hemen oyuna geçelim. Evet, başlangıç olarak hemen şuradan demirlerimizi alıp evet, level 2 yapamıyoruz. Hemen şöyle bakalım, tamam. Bugün dediğim gibi CubeCraft serverında Egg Wars oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğenirsiniz. Evet. Hop, hemen şuradan 18 endstone'umuz varmış. Hemen şöyle kaplayacağım. Evet, kapattım. <clears throat> Evet, hemen şöyle inelim. Demirlerimizi alalım. Hop, 35 demirimiz oldu. Bakalım. Tamam, kimse bize gelmiyor. Çok iyi. Hemen şuradan altınlarımızı alalım. 5 altın var. Şuradan öncelikle hemen şöyle bir set dizmek istiyorum kendime, sonra kılıç alamıyorum. Bir demir daha lazım. Hemen gidip alalım onu da. Kılıcı aldıktan sonra bloklarımı alacağım ve şu yan base değil, şuraya gideceğim. Hatta direkt gidebilirim aslında. Hemen kazma alayım abi. Direkt gidelim. Ay neyse. <clears throat> Sen bize gelmişsin değil mi? Aa, gelebilir gibi. Gelirse sıkıntı olur. Ha, yok yok, tamam. Tamam, o da yan base'e gidiyor. Ay ortaya gidiyor. Aslında o ortaya giderken ben de ona gitsem süper olacak var ya. Ama fark etmesin, durun. Şöyle gideceğim.
Hemen şimdi base'ime döneceğim. Hemen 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 hemen. Güzel güzel. Buradan da bir ortaya gidiş yolumuz oldu. Şimdi yan base'e de gitmem lazım. <laughs> Düşüyordum ha. Hemen yan base'e gideceğim. Ama böyle laglar olmasın efendim. Hemen yan base'e gitmem lazım. Yoksa sıkıntı çıkartabilir buradaki adam ya da yandaki adam. Gidelim. Oo, yumurtasını da kaplamamış. Hemen hemen hemen. Ananı satayım. Görmemiş gibi yapabiliriz. Yani hiçbir şey olmamış gibi, tamam mı? Ben normal hala yaşıyorum. Biz buradaki adam sıkıntı çıkartmadan hemen gitmeliyiz ya. Keşke hızlı yapmaya denemeseydim. Sadece blok alacağım çünkü onda şey de yok. Kazma da yoktu. Blok yok. Böyle şeyler olmasın ama. Burayı da kırdım. Güzel. Şimdi hızlıca geri dönmem lazım. Ama hala ortaya gitmedim ben. O sıkıntı yaratacak. Neyse hemen şuradan kılıç alalım. Bakayım. Bir tane de kazma alalım efendim. Şunu aldım işte abi. <laughs> Şöyle daha da fazla kaplayacağım. Tamam, bu kadar yeter herhalde.
Ben şöyle 6 tane obsidyen alayım. Obsidyenin üstüne kapatırım bunları. Obsidyenler görünmesin. Şunu kırayım. Ha. Yan base'lerden birinden gidip bir de şey alabilirim. Emerald alabilirim. Yay yapmam lazım benim. Benim yay yapmam lazım. Ha, bir de yemek almam lazım. Onun için aşağı iniyorum. Sıkıntı. Sıkıntı. Yok, diamond lazım ya. Neyse bari yemek alalım alabildiğimiz kadar. O zaman efendim ben gidip ortaya elmas alacağım. Dur ama önce. Ama çok istiyor ya. O zaman gidip gizlice alacağız. Artık yapacak bir şey yok çünkü. En azından bir set yapamasam da şey yapmak zorundayım, yay. O da sıkıntı çekmemek için. Elmas nerede? Bu map'i hiç bilmiyorum. Hop, altın alalım. Elmas harbi nerede? Ben kırılabilir miyim ki bilmiyorum. Elmas ortada galiba. <gasps> Kırılacağım, kırılacağım, kırıldım, kırıldım. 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 <coughs> Kırılmadım. Kırılmadım. Belki de kazma alıyordur. Aa dur, o reddi. Aa tamam. Red burada sığınıyor. Red ya da pink bu. Bir dakika. Ah! Lan tek ben kaldım. Tek ben kaldım. Red buradan gitmiş, ben görmemişim. Ve tek ben kaldım. Amanin. Tek ben kaldım abi. Çok riskli bir oyun. Aa, vallahi hiç riske atamam. Buradan bana gelebilir red. Kırmızı yani. Şey yapacağım değil mi? Red, kırmızı, blue, mavi. Abi cyan, red ve ben kaldık. Kazanacağım oğlum bu maçı. Kimseye vermem ben. Ha pardon.
Şöyle pusayım mı? Hiç aksiyon yapamadık vallahi bu maç. Hiç ama hiç. Yani bari bir tane adam öldürseydik diyeceğim. İki tane yumurta kırdık, o yeter yani. Abi saklansam da benim burada olduğumu bilmesem acaba? Yok, şuraya falan. Şöyle. Yok ya, bu tavukluk olur. Siyan kaldı sadece. Bilaver sen ne yani, sen bana ihanet falan etmeyeceksin değil mi? Abi nerede ki ya? Gelişmeye çalışıyor olabilir. Benim yay almam lazım. O yüzden bir riske girsem mi diye düşünüyorum. Yok, gireceğim ya. Yoksa böyle olmaz. Oh, koyamadım ya. Ben konuşmak bile istemiyorum.
Nerede bu ya? Tamam, ortaya gidiyorum aksiyonsuz. Değil mi böyle? Aksiyonsuz diyorum. Buradan oraya atlıyorum. Bana gidiyor, bana gidiyor, bana gidiyor, bana gidiyor. Vallahi bana gidiyor. Koş, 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 koş. Hayır, bana gidiyor, bana gidiyor. Kıracak beni. Tamam, tamam. Sakin, sakin, sakin. Sadece pusacağım ve onun gelmesini bekleyeceğim. Hayır. Orospu. Hayır ya. Anladın. Yapacak bir şey. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Kaybettik. Kaybettik. Olsun, ikinci olmak da bir şeydir abi. Aa. <clears throat> İkinci olduk.
Neyse dur şuraya girelim gene. Neyse arkadaşlar, daha çok bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın, o çan tuşuna basın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Peace.